Dua et Ali'nin yarası derin değil. Hapislerde çürürdün, görürdün gününü o zaman.
Allah'tan çocuklar da akıllı gitmişler de polise gitmeden ayağını kapıp getirmişler eve. Yoksa uğraş dur polisle.
Allah razı olsun Doktor Ahmet'ten. Hiç nazlanmadan Ali'yi tedavi etti.
İnşallah ders olmuştur. Bir daha az içersin bu zıkkımı. Kalk çabuk özür dile babandan, öp elini.
Şeytana uyduk, bir hata ettik babacığım. Affet. Bir eşekliktir oldu. Bir daha olmayacak, özür dilerim.
Bu kaçıncı eşeklik be evlatçım, dikkatli ol bir daha. Bir daha sefere dikkat et. Kendine acımıyorsan nevine de acı. Ha, senelerce hapishaneden çıkmanın beklesin seni. Bak şimdiye kadar sırf kızım için şikayet etmedim seni. Ama bir daha böyle bir şey olacak olursa eğer...
Bir daha böyle bir şey olmayacak Cemil Bey. Bir daha bir şey olursa cezasını ben vereceğim.
İnşallah. İnşallah. Evet. Hmm, sağ olasınız. Allah razı olsun.
Hadi sağlığınız olsun. Kayınpeder var ya, seni bu halde bir yakalasa seni ta Pizar'a kadar kovalar ha.
Atın ölümü arpadan, bizimki de olacaksa bu meletten olsun be, ne olur ki?
Hadi hadi. Geçen yine iyi yırttın.
Yetmesi ya, ne yapabilirlerdi ki? Elleri mahkum, kuzu kuzu kapattılar olayı.
Bak Ayhan, geçen sefer gerçekten iyi yırttın ama her zaman böyle olmaz.
Ne? O lafları kime söylese bıçağı saplardı.
Ya bak Ayhan, ne öyle esnafa borç takmalar falan filan, bunlar ayıp şeyler. Patron duyarsa koyar kapının önüne.
Ya patron baba adamdır, bir şey olmaz be Selim abi. Abi ya.
Ya ben o kadar söylüyorum Ayhan.